Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. 1450 şeyinde tabanında devam ediyoruz. Onun altına düşmüyoruz ama 1500'den de çok hızlı bir şekilde düşüyoruz bakalım. Şu an Hindistan'dan rakibimiz Python 1401'lik bir rakip. Al bakayım. Buraya atla çıkması lazım. Gambit yapıyor. Ben bunu kabul etmek istemiyorum. Biz normal oynayalım. Kabul etmeyelim. Tamam, onu alabilirsin istersen. Sorun değil. Buraya atımızı çıksak kafamıza yiyoruz mu? Yiyelim yiyelim. Bir şey olmaz. Bu ne ya? Tamam böyle. Tamam. Şuna ne var? Şuna ne var? Tamam, buna vur. Tamam. Rokumuzu atalım. Beyaz fillerden kurtulduk. Siyah fillerden kurtulduk. Tamam, böyle gel. Böyle gel. Şöyle şöyle. Bunu sürecek büyük ihtimal. Burada biz de double piyon bırakacak. Peki bunu sürerse şöyle bir şeyimiz var mı? Yok abi. Niye olsun ki? Şöyle bir şeyle ben de onun vezirini istiyorum. Adam veziri kaçtıktan sonra mesela benim hem atımı hem burayı istiyor. Doğru mu? Doğru abi. Ama ben ara bir şah yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Böyle. Bu. Bu.
Bu. Böyle iyi. Tamam böyle. Şimdi böyle kaçacağım. Tamam, bunda bir şey yok. Sakin ol. Görmedim zannetme. Adam buraya bakıyor. Gerçi adam böyle gelemiyor ki. Bu arada bunu da sürerse böyle yapıyorum. Biz de kalemizi gelelim. Böyle yapabiliriz. Böyle yapabiliriz. Adam bunu mu yapacak? Yapsın abi. Ne yapayım? Böyle yap böyle. Şimdi ben bunu böyle gelip buraya otursam adam ne yapacak? Yok abi, ben bunu böyle gelsem adam buna vuruyor. Vuruyorum. Doğru mu? Böyle saçma sapan piyon yapısı kalıyor. Bizim bunu böyle mi gelmemiz lazım acaba? Hatta şöyle bir şey oluyor bak. Adamın hesabı buraya oturmak. Bir ara bunu kıracak. Ben böyle alacağım. Tamam mı? Eğer ki bunu da saptırırsa ya bunu sen alsana ya. Sen bunu al al. Sen bunu al. Şimdi böyle gelirsem vuracak. Ben de böyle vuracağım. Doğru mu? Doğru. Böyle gel. Buraya geliyor musun? Buraya geldim diyelim. Adam ne yapacak? Vuracak. Sonra böyle mi gelecek? 2 ile basıyorum. Ben ne yapacağım? Ben de böyle mi geleceğim?
Böyle. Bura ne yapıyor? Bura hiçbir şey yapmıyor. Bura hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyor. Ama benim bu piyonu burada bırakmam lazım. Oyna ya bakalım ne olacak. He, bunu alacak. Bunu alacak, bunu alacak, sonra bunu alacak. Ben bunu aldığımda da o dönecek, bunu alacak. Doğru mu? Doğru. Bak bunu alacak. Ben bunu da var ya, oynuyorsun sonra görüyorsun ha. Bunu alacak. Ben bunu alacağım. Sonra bunu alacak. Ben bunu alınca da o dönecek gelip bunu alacak. Ha, almadı bile. Almadı. Böyle. Böyle. Böyle böyle. Tamam, şimdi ben bu boşta değil mi ya? Al abi. Aha, adam uyudu. Adam uyudu azizim. Tamam, şimdi böyle geri geleceğim. Sonra bunu alacağım. Bu ne? Gel gel. Bir şey yok. Bir şey yok. Vuracağım mı? E vur. Tamam böyle. Şimdi ben böyle de gelebilirim. Ya da orayı açmadan böyle gelirim. Ben bir taş öndeyim ya. Piyonlar eşit, bir taş öndeyim abi. Orada uyudu. Taş uyudu orada. Bu ne? Ya arkadan başka maç. Ben bunu böyle gelsem. Burayı kapatsam. Ya da buradan filmi çıksam.
Filmi çıksam adam böyle mi geliyor lan? Geliyor. Öyle geliyor. Böyle geliyor. Bunu sürüyor. Bunu sürünce de biz de böyle geliyoruz. Adamın var ya, şans veriyoruz ha. Ben sana söyleyeyim. Ha, buraya gelemiyor ki zaten ya. Buraya gelemiyor, dur. Tamam. Şuradan çatalımız yok mu bizim? Var var. Var azizim var. Böyle gelirim. Bu ne? Bu ne? Bitti. Bitti. İşte bu. 1463. Hindistan'da rakibimizi yendik. Bakalım yüzde kaçla oynamışız? %86 ile oynamışız. Böyle bariz bir büyük hatamız falan bir şeyimiz var mı? Yok. Ufak tefek hatalarımız var. Ortada bir oyun, güzel bir oyun. Bence rakibimiz zaten uyuduğu için oldu bu. Bak bu hatalıymış. Böyle geldin ya. Bunu da geldim. Bu hatalı. Göster hamleyi. Tamam. Tamam. Ya ona benzer bir şey oldu zaten. Bu hatalı. Atı dönüp ata bağlayacağız. Mantıklı bak. Atı ata bağlayacağız. Çok mantıklı. Buna da blokaj koyuyoruz. Oo, bak at çok güzel oturdu oraya. Biz ne yaptık? O da hata yapmış. Böyle en geri çekmemiz lazımmış. Tamam, tamam, tamam. Bu hatalı. Bak bunu çok düşündüm ha. Hatalıymış. Doğrusu ne? Bak kır kır kır. Ondan sonra ya bunu alacağım. Sen bunu alırsan ben de bunu alacağım. Ben aldım diyelim bunu. Sen de bunu aldın. Ben böyle bir şey yapabiliyor muyum? Yaptım. Daha da kötü. Kale AB8. Kale A8 oynanıyor.
Vezir C7. Vezirleri değişelim. Neden? Ben bir piyon öndeyim. Ve ben de fili istiyorum. Doğru mu? Doğru. Vezirleri aldık. Bak kötü. Kötü kaldık. Nereye oynayacağım bunu şimdi? Buraya oynayacağım. Ya da geleceğim böyle tutacağım. Böyle tutacağım, buraya alacağım. Adam da böyle bunu bunun arkasına koyacak. Şuradan koyacak. Bunu destekleyecek. Bak sen öyle aldın. Sonra o atıyla geliyor. Atıyla geliyor, buraya basıyor. Böyle yaparsan kötü. Kale F C8. Kaleleri değişelim de kardeş, buraya bırakmadın mı? B6. Hiçbir zaman bu fil buna şey yapamıyor. Bunu alırsan da aldın aldın. Böyle geldi. Bunu buraya koydum. Böyle mi geleceğim? Çok kötü. Allah'tan rakip onu görmedi. İyi hamle. Bak bu çok kötü. At çünkü senin boşta. Ya diyelim ki atı aldım. Doğru mu? Böyle aldım, böyle aldı. Böyle aldım, böyle aldım. Beyaza iyi. Allah'tan hata yapmış vallahi. Yoksa kaybediyoruz. Yoksa kaybediyoruz ha. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.